Bir de aslan var. Böyle bir şeyler
Sonra
Adam gelir ama ayrı mesele.
Yaklaştı.
Şey yok ya, elini açık. Şu, şu yok ya arkadaş. Yavaş ol, elini açık. Tabii bir yeri sakatlarsın.
Ayşe.
Tamam işte ya.
Ee, Avrupa ve Dünya Şampiyonalarında yirmi ülkeyi geçmesi gerekiyor. Her siklette ise on ülkeyi geçmesi gerekiyor. Yani benim rakip sayımım eğer on ülkedeyse ben e, birinci de olsam, yani şampiyon da olsam hiçbir şekilde devletin sunmuş olduğu ödül, ödül yönetmenliğinden yararlanamıyorum. Bu e, en ağırlıklı ve önemli olanı bizim için beslenme. Benim normalde üç bin beş yüz dört bine yakın, dört bin kaloriye yakın beslenme gıdamın olması lazım günlük. Ama ben bunun en fazla bin beş yüzünü belki kendi imkanlarımla karşılayabiliyorum. Kalan kısmını karşılamıyorum. Bu da benim tabii ki performansımı etkiliyor. Diğer ülkelerde, yani benim rakiplerimin veyahut da başka e, sikletlerdeki sporcuların imkanlarının daha iyi olduğunu ve devlet tarafından desteklendiğini biliyorum. Onlar tamamen ülke ülkelerini temsil etmek amaçlı hiçbir e, şey bek-, bedel beklemeden yapıyorlar. Çünkü onların e, bir sadece amaçları bayraklarını ve ülkelerini temsil etmek. Çünkü yeterli imkan ve e, tesislere sahipler. Ama bizim e, bu e, desteğe ve e, imkanlara yeterli değil. Yeterli antrenmanları kamp dönemlerinde biz çok iyi imkanlarla çalışıyoruz. Ama tabii bölgede e, benim e, kategorimde bayan olmadığı için e, yeterli çalışma olmuyor. Erkeklerle eldiven takıyorum burada. E, onlarla beraber model yapıyorum. Onlarla beraber aynı ortama, aynı çalışmaya giriyorum. Şöyle ki avantajı var. E, Erkekler daha çabuk, daha hızlı, onların süratinden, çabukluklarından faydalanıyorum. E, bu da beni olumlu yönde etkiliyor performans açısından. Yani ringe çıktığımda belki rakiplerime oranla daha hızlıyım, daha seriyim, daha etkili ve daha teknik yumruklar atıyorum. Bu anlamda e, olumlu yönde etkiliyor. Bizim salonumuz yoktu. iki bin dört yılına kadar dört yıl boyunca, üç dört yıl boyunca salonsuz çalıştık. Dışarılarda, farklı salonlarda antrenman yaptık. Tabii de bu da bizim başarımızı etkiledi. iki bin beş yılında buraya gelen Gençlik Spor Müdürümüz bize bu küçük ve güzel salonu, şirin salonu hediye etti. Bu salonun olmasıyla beraber ben dünya şampiyonasında ikinci oldum, dünya ikincisi oldum. E, ve daha sonrasında e, bu başarılarım gittikçe arttı. Avrupa'da ve bu Avrupa Birliği Şampiyonası'nda iki, iki sene boyunca şampiyon oldum. E, iyi imkanlarla her zaman e, daha büyük başarılar elde ediliyor. Daha iyi imkanlar olsa demek ki biz e, olimpiyatta da en iyi şekilde ülkemizi temsil edeceğiz. E, Denizli'de birçok firmayı gezmeme rağmen bir destek bulamadım. E, dört yıldır sponsorluk yasası var. Bu yasanın çıkmasına rağmen pek e, Denizli'de sıcak bakılmıyor. Birçok da firmayla görüştük. Dediğim gibi e, bir herhangi bir dönme olmadı. Yani bir dönüş olmadı, bir cevap alamadık. E, şu anda da dünya şampiyonası hazırlanıyorum. E, destek bekliyorum e, sponsorluk anlamında. E, zaten olan firmanın da devletten, e, devlete ödediği vergiden yüzde yüz tamamını düşüyor. Devlete vergi ödemiyor.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tek başına stadyum içinde koşuyordu ve spor akademisine hazırlanıyordu. Ve kendisinde gördüm ne kadar hazimli olduğunu ve bu spora yatkın olduğunu ve kendisine teklif ettim. Yani zor oldu teklifimi kabul etmesi ama kabul etti ve başladı. Ee, dört ay çalışmamızdan sonra Türkiye Şampiyonası'na katıldık ve Türkiye şampiyonu oldu. Ve bir yıl sonra da iki bin yılında da dünya üçüncüsü oldu Amerika'da. Şimdi avantaj olarak sanırım var. Var gibi düşünüyorum. Çünkü erkeklerin antrenmanı biraz daha ağır olduğundan dolayı ve kendi sikletinde olan erkeklerle elden taktığı zaman daha güçlü ve erkekleri bildiğimiz gibi fizik olarak daha güçlü oluyorlar bayandan ve daha çabuk oluyorlar. Tabii ki bu onu biraz daha hırslandırıyor, daha seri yapıyor ve güçlü yumruklardan hani o kadar etkilenmiyor şu anda. Hani cevap veriyor, güçlü yumruğa karşı cevabı daha iyi oluyor. Hedefimiz tamamen dünya şampiyonası. Ve şu anda ben dünyada ona karşı zaten rakip görmüyorum. Hani yenemeyecek kişi kalmadı.
Ee, çalışmalarımız çok iyi gidiyor da bir beslenme yetersizliği var. Hani e, kimse ağır antrenmanlara girdiğimiz zaman biraz güç kapasitesi düşüyor, yetersiz kalıyor. Hani daha bitkin duruma düşüyor. Hani en büyük zorluğumuz zaten o ama normalde antrenmanlarımız çok iyi gidiyor. Şimdi günümüzde kimi günlerimiz altı saat antrenman var. İşte o altı saatlik antrenmanlar da tamamen güçten düşüyor. Ondan da kimse programı değiştirmek zorunda kalıyoruz.